Neyse diğer tura alayım. Herkes geldi.
Aa, bu silah neymiş la? Klasik bilmem.
Bak burada burada shotgun var bak.
Lan
Bunu al.
O benim shotgun. Onunla alıp şeyi tutabilirsin.
Bu, bu.
Şu işaretlediğim yer. Creeper'ı vurabilen var mı?
Ay benim öbür tarafa gitmem lazım ki onu vurayım. Beni koruyun oradan.
They're coming.
Evet. Karşı geliyor. Aman tanrım. Ya Daniel Salah önüme geçiyor. Şunu tut.
Hı, tamam vurdum Screamer'ı.
Of çok iyi. Mayınları iyi yere atmışım. İş yaptı.
Arka kapıdan gelenlere dikkat edin ya.
onu
Kardeşim onu şimdi kullanma ya.
Ya dur sıkıyoruz işte ne olmuş. Azar azar sıkıyorum. Çok mermisi var.
çok az almışlar o silah. Ona çok gerek var mıydı? Lan o kim? Lan.
Ucuz o. En iyisi şey o zaten. Machine gun. Ucuz ucuz alıp sıkıyoruz işte.
Cız cız cız. Üh, aşağıdan geliyor. Ha. Silah almak derken silah ne? Yani ne oluyor? Ne alıyoruz? Ne yapıyorsun?
Mert'e bana bir can bas ya. Sen healer mısın?
Bir şey anlat. Parayı şeyi
I'll take what I can get.
Yok. Yok senin medkit'in var da.
Silah dediğiniz şu pır.
Yani bana basamıyorsun.
Silah dediğiniz şu weapon mıdır nedir? Oradaki şey mi?
Aynen.
onu aldım ben aldım. O değil. Ha, şurada gelin yeni silahlar var.
Çarpı iki. Onu aldık bir işe yaramadı. Leşi çıktı zaten.
Hush it, people.
Alınacak bir şey var mı?
Var mı söyleyin alayım.
Bakıyorum.
Şu an aslında şey var ya. Ben
Ne Mertcan söyle alayım mı? Siz
Sen şuraya bir
Şunun kaç?
biriktiriyorsanız para.
tane şey al. Otomatik şey al. Taret al.
Okey.
Bir kere daha gider ya. Almayalım. Hadi alalım.
Otomatik taret otomatik.
Mesela şuraya bir tane.
Auto turret is set.
Target.
Gotta be quiet.
üç yüz altı. Hadi bakalım. Ne oluyoruz? Öleceğiz mi? Hazır mıyız? Ölüyoruz mu? Ne oluyor?
Buraya koyayım.
Şu Daniel misin? Vallahi kafana sıkarım seni.
O kadar parayı biriktiriyorsun şerefsiz.
Ana kapı hasar almasın diyor.
Almıyor ki zaten değil mi? Yani şimdi şansımıza gidip alırsa ama Ay.
Alır Ozan. Dün en başta ana kapıyı direkt hasarlandırmadık mı?
Evet en ta en başta hasarlandı gerçi. Sonra yarım saat şey yaptı.
Sonra bir tarafımızdan <laughs> kan geldi yani kurtulana.
Neredesin lan?
Nerede lan?
Ha, tamam vurdum.
Daniel şu arkamı korursan bir işe yarasam.
Ya bazıları elektriğin içinden geçip geliyor var ya ben onu anlamıyorum.
Evet.
Oluyor oluyor. Demin, demin baktım manyak elektrikten geçmiş gelmiş. Hayır. Hayırdır. Hayır. Hayır.
Yapma kardeşim. Yapma.
Ya nasıl geçtin lan oradan? İki tane geldi. iki tane. Şaka gibi.
Oy.
Şu a- ayıya dikkat.
Öl lan.
Maskesine ateş edin onun. Hı.
Ya sala oraya takıldı, öbürü takılmadı. O ne saçmalık lan.
Ya maskesine ateş edin ya da gidip arkasına ateş edin. Şey ateş edin değil de
Sırtından sırtından. Ben genelden sırtından vuruyorum onu.
ha, aynen sırtından. Ya orayı kıracaksın illa. Shotgun yetişmiyor ki oraya. Öbür tarafına gidecek.
İnşallah gitmeyiz.
Ne alıyoruz reis?
sekizde gitmiyor muyduk? Harbi beşte gidiyormuşuz.
Tur tur değişiyor ya.
Ne kadar paranız var?
yüz otuz.
Şu an benim
Bende üç yüz seksen var.
benim şu an üç yüz yetmiş.
Acayip biriktirdi. Oha Ufka. Üstüme atladı. Üstüme atladı.
İyi, iyi oldu bak. Para biriktirmenin kötü yönü.
<laughs>
Can mi gitti can? Ne iyi oldu. Gelene kadar öldüm.
Sana basmamayacağım.
Patlayıcınız varsa açın bari.
Oradan niye atlıyoruz lan?
Değişik.
Hı. Lütfen buraya paranızı harcayın.
Şey alacağım.
Ya Allah Allah.
Şey alacağım.
Ne diyorsun ya?
Şey kutusu. Neydi onun adı?
Hı,
Mermi kutusu.
Ha.
aynen.
O da erken ya.
Sen bir mermi patla. Yok yok lazım olur.
Emin misin? Mertcan lazım olur.
Ya sonraki tur fullseniz sonraki tur çekeriz. Full müsünüz?
Ne?
Hı?
Ne?
Tur başlatmadınız değil mi?
Yani merminiz fullse şu an gerek yok. Sonrakinde çekeriz.
Ben aldım geldim işte o yüzden almayın diyorum.
Olsun olsun.
Tamam okey o zaman. Bende var.
Bir şey olmaz. Koydum buraya artık. Ne olur ne olmaz.
Tamam, bize şimdi ekstra para lazım.
Elektrik.
Şuralara elektrik döşeyin.
Elektrik, elektrik.
Siz üstte elektriği döşemeye paranız vardı mı?
Aşağıda bir tane şimdi
Ben aşağıya aldım.
ben alt, üçte bir tane şey yaptım. Elektrik bir tane türet koydum. Başka bir şeyim yok benim.
Tam üstü sizin yapmanız lazım. Ben aşağı yapıyorum.
Benim bitti.
Grid is ready to roast.
Bir elektrik. Başka nereye elektrik? Şuraya elektrik. Oraya elektrik üç.
Tamam biz bir seferlik idare ederiz ya. İkinci de iyi, iyi bay yaparız. Bir şeyler aldım.
Daniel bir şeyler alsam mal mal bakana kadar. En azından şu tarafımı koruyayım da.
Grid is powered.
Headshot diyor.
Kaç headshot diyor. Headshot atarım. Bak
Atarız headshot'ta ne var ya? Aha üst, üstte hiç elektrik yokmuş, sıçtık.
Keep coming.
Nasıl yok var ya.
Sağda yok hiç. İyi ki şeyleri almışız, telleri.
Ha, o tarafta yok. O tarafta yok.
bir tane sağ tarafa doğru taret taret koydum.
Aha sıçtık.
Sağa geliyor sağ. Bak adam koşuyor üstüme.
Boomer nerede?
Niye elektrik yok?
Ay bum geldi.
Oy.
Öldüm. Ben de patladı o.
Ozan gözlerimin önünde. Ay.
Salaklara headshot atmanız lazım.
Bal geldi ya.
Headshot atsana şu.
Olabilir.
Aa, o seni kaldırdı mı?
Hı, kaldırıyor.
O kaldırıyor kaldırıyor.
Bir işe yaramış.
Headshot at.
Yarıyormuş. Headshot headshot ben, ben yapamam. Öyle şey benden istemeyin.
Kapıya gitmesin.
There's the swarm! Where are you hiding, Creeper?
Yapamadık ya headshot'ı.
Sol tarafı dikkat edin bak. Sol taraf gelecek.
Geliyor.
Nerede lan bunlar?
Solda.
I'm reloading!
Hah. Direkt al iki tane elektrik daha.
Olmadı neyse.
Allah seni. Nereden çıktın manyak?
Ben de can yok. iki yüz altmış üç var bende.
Taretleri koyarken dikkat edin.
Bir elektrik alacağım.
Bir tane elektrik aldım.
Çok yakına koymayın adamları.
Tamam ben de üstte elektrik aldım bir tane.
Şuraya bir tane koydum.
Ben de buna koydum.
Grid is ready to roast.
Başka?
Ben aşağıya iki tane koydum.
Çok.
Başka ne alayım? Taret.
Elektrik yukarıdan elektrik çok lazım.
Tamam. Ben o zaman full paramı harcayayım mı ki?
Ne alıyorsun sen? Ben, ben bir tane taret alayım o zaman.
Ben de bir tane machine gun aldım.
Aman taret demişim, pardon, machine gun bende.
Bir tane turret alalım ya. Turret iyi olur.
Tareti zombilerin geldiği yere koymayın çünkü zombiler hemen bozuyor.
Hmm.
Şöyle bir tane machine gun.
Ki arkalara koyun.
Ben bir tane daha alayım ya.
Başka başka. Elektrik elektrik bir tane.
Garanti ya.
Ne olur ne olmaz.
Yani
Selam. Daniel orada mal mal bakıyorsun, dövesim geliyor.
Duruyor.
önü çok önünü çok iyi savunduk aslında. Bu kadar iyi savunmasak mı ki önü?
Go silent.
Niye?
Yani <laughs> şimdi abartılı oldu sanki.
Grid is powered.
Hayır.
Heh.
Ne? Vurarak. Ha, tamam vurarak. Bana geldi.
Vurarak derken normal vurmak.
F yo F F.
Ha.
F F.
Siz onu yapın, ben onu yapamıyorum.
Ben, aa burada elektrik yok mu?
La bu elektriği boşuna mı koyduk buraya? Nasıl geçiyor?
Hayır, bir baktım arkamdan gelip bana vurdu.
Alt alt sol sol alt. Abo.
Come on, bitches.
Obo.
Abo.
Kapıya geçer. Çiti kırdı.
Yok yok.
Kıracak. Kıramadı.
Şşş, akıllı olun lan.
Sağdaya geliyorlar.
Şş, sen vur ya da şu salağın dibindekilere dokunmayayım da onu vurarak halletsinler.
Tamam.
Ben şunlara F'ye basacağım Mertcan gelenle.
Tamam ben de biraz şey deniyorum.
E, öldüm. Bir canım varmış.
Nasıl öldüm?
Ona hiç dikkat etmedim. Siz alırsınız.
Yettim Memoli, yettim.
Sıkıntı yok.
Ha gidiyorum Mertcan sen.
Ben şunlara biraz F'ye basayım.
Mertcan. Hı.
Hı.
Yani gelenlere sıkmayın da F basayım değil mi?
Arkandan çıktı da tam. Ozan arkanda var, ona bir F bassana.
Mermi nereye koydun?
Diyor.
Mermi nerede? Hı, burada.
<laughs> Oraya koydum ya.
Evet.
Şimdi bir machine gun daha.
Şimdi
E şey yok mu bu oyunda ya? Can.
can dur buluruz. Etrafı gezdim can çıkar.
Geziyorum. Yok. Geziyorum. Yok. Arıyorum.
Hmm.
Yok.
Place the machine gun.
Salak Daniel peşimden geliyor.
Ben bir elektrik alıyorum. Yukarıda yukarıda elektrik yok da oraya koyuyorum.
Elektriklerde sorun yok. Elektriklerde sorun yok. Şuraya bir tane alsam mı? Alayım. Şu elektrik mi değil mi? Bakayım.
Oraya, or oralara çok bir şey koymayın. Oralara çık bakamadığım için boşa gider hep.
Yok, arka taraf ya. Arkadan da gelmesine elektrikle engel.
Daniel çık kardeşim çık ya. Bak mal gitti içeri girdi.
Ne alayım? Ne almamı istersiniz?
Kapıya geçmesini de biraz daha ortaya güçlendirdim.
Otomatik
Kapıya geçmesin.
Şimdi Ozan bana diyecek ki bana can ver.
Ben buldum canı kendime basıyorum.
Ben de diyecektim zaten, ben de yok diyecektim.
E, Ama var.
Ama bizimkisi
Dolandırıcı.
dolandırıcılık yapmam lazım.
Auto turret is scanning.
Tamam, ben Machine Gun'a hiç do- dokunmadım bile.
Hazır.
Şimdi Machine Gun'a bir dokunma vakti geldi gibi.
Hayır hayır dokunma, daha ona çok erken. Çok erken.
Bence de Mert.
Ya
Ozi.
beleş beleş altmışa beleş mermi değil bir şey değil. Beleş sıkıyoruz. Daha en iyisi aslında da neyse.
Ondan sonra yirmi altı turu gelecek. Patlayan geldi.
Keep coming.
Patladı o sıkıntı.
Soldan geliyor. Solda solda solda.
Sol, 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 sol. O önümden geçen bir dikkat etsin lütfen.
Sağ tarafından patladı ya. Of. Hep etrafıma patladı.
Biri bana vurdu. Nereden vurdu? Yine
Biri
Mid geliyor.
geberdim.
bana vurdu.
Orta geliyor.
O da kimdi? Ay boynum ağrıdı.
Mid geliyor mid. Hızlı.
Mit nere?
<laughs>
Mit nedir la?
Come on, bitches!
Benim balık bitti. Pistol basıyorum.
Anam aşağı düştüm.
Oğlum üçünüz de oradasınız.
<laughs> Gel gel F F F. F F.
Bombayı patlatmasınlar ya.
Lan hepsi öldü.
Daha kilidi koy.
Ortayı o kadar güçlü yapmışız ki adamları vuramadım.
Tamam, burası temiz. Galiba geri gideceğiz.
İyi, buraya geldiğimizde çok güçlü bulacağız. Ee,
Yok, burada yeterli.
ha. Çünkü üç tane dokunulmamış machine gun var.
He. Bırak bırak o en son nereden baksan böyle hani şu an kaçıncı tura geçiyoruz? dokuz. Nereye kadar machine guns'ız idare ederiz?
Bir de bir tane elektrik. Ya da ben para biriktireyim. Döndüğümüzde çünkü burayı her türlü tutarız bu saatten sonra. En kötü machine gun'ı alırız. Diğer tarafı şey yaparız. Çok güçlendiririz geri döndüğümüzde.
Bir tane klip var. Ha, bir türlü ölmüyor diyecektim. Tamam. Tamam, bu alt kapıları hep kapalı.
Ben de sadece baktım gitsem mi gitmesem mi karar veremedim.
Başlatayım mı? Hadi başlat.
Lan Daniel kafana sıkarım dikkat et. Oy ne ara başlattınız lan?
Bekledik.
Ben otomatik mermi alacağım mesela.
Sağdan geliyor biraz. Sağ.
Daha çok korumcul. Ben de şunu sola koyayım o zaman.
O, Ozim Ozim. Mermi sana geliyordu az kalsın Ozan. Oy o nerede?
Bir canım var yani. Ayıp.
Ben aşağıdayım. Beni korumaya da çalışın.
Come on, bitches!
Tam sağdan geçemez. <laughs> Bir, bir tık geçebilir sağdan çok geldi yardım.
Aşağıda alana ele, ele geçirmeye çalışıyorum. Karşıma bul geldi.
Oha oha.
Allah! Kime koşuyor?
Ben düşüyorum galiba. Bir canım kaldı.
Benim Allah belamı veriyormuş haberim yokmuş.
Ya yürü git ya.
Sağa geçtim otoban olmuş.
Ananı
Tarıtı geri açmamız lazım. Tarıtlar gitti.
Aşağıda şu alanı almaya çalışıyorum.
açıyor musun?
Tam geliyorum aldım. Ya da sen kal.
Oo, ortaya yardım.
Tamam. Ha. Yalnız alanı artık alman lazım da. Ha gerçi Wave bitse bile alanı almadan bitmiyor sanırım.
Yok hiç yok.
Bir kere ha, siktir.
Bak.
<laughs> Bir kere öyle olduydu ama
<laughs> Cümle, cümle bitmeden şey bitti yalan.
biraz kötü oldu bu yani. Hiç görevleri yapamıyoruz.
Aynen. Ha yine buradayız. Tamam.
Yine
onuncu tur da burada.
ben yine para biriktiriyorum ki yine tutarız burada.
Ben ileriki turlara yatırım yapıyorum ya.
Elektriklerde sorun yok. Başka ne yapacağız?
O zaman bir dakika ben bir şey deniyorum.
Bir şey var mı Mertcan? Başka yapacak bir şey var mı?
Bir dakika. Üçüncü seviye silahların kilidini açıyorum. Açtım. O zaman şimdi üçüncü seviye silah, silah alacak o tarafa gidince. Tamam mı Ozan?
Tamam tamam.
Bizi alabiliyoruz mu Ozan alınca?
Ozan oraya koyuyor.
Ha, ha,
Alırız.
Neler geliyorsa orada alıyor.
Ozan'ın silahını alıyoruz.
Hayır.
Tamam de Aa Daniel bir şey aldı lan.
Ne aldı?
Ne aldın lan Daniel?
Şey bak gel üzerinde durduğum şey şeyi aldı, teli aldı.
Allah Allah.
Arada işe yarıyor Daniel. Aferin.
Hayır onu ben koydum. O üzerine durduğum yerde.
Yo yo yeni koydu. Eliyle koyarken gördüm. Senin koyduğun bir öndeki.
Ha.
Öyle değil mi?
Yok oğlum bunu ben koydum az önce.
La adam eliyle koydu eliyle.
Onu ben koydum. Galiba yayın tekrarı değil mi?
Ne zaman koydun? Brand mı koydun?
<laughs>
Aynen az önce koydum.
A- adam Brand koydu Brand.
Az önce koydum işte. Yani bu round.
Burada adam var. Ya sen dolandırıcı mısın? Adam e, Daniel koydu. E, Adam eliyle koydu. Gördüm.
Hazır. Daniel aman bana sıkma bak aman.
Alev makinesi var mı?
Mid'den mi geliyor? Mid.
Nerede mi geliyor lan?
Mit.
Sağdan geliyor.
Mitten mi geliyor? Ne? İtten mi geliyor? Bir yerden geliyor.
Sağdan geliyor.
Bence mitten de geliyor.
Ortadan geliyor. Ama az.
İşte az geliyor o zaman aslılar soldan geliyor soldan.
Evet Utku sola bak.
Tükürdüler.
Abi gel yardım.
Bana bir yerden bir tükürdüler. Feleğim şaştı.
Tamam burası bitti sayılır.
Ben düştüm. Ben de bir el atayım.
Sana el atayım.
Fire şey mi? Şu ateş silahı gibi.
Alev alev. Aynen alevli.
Ha, yok ki ama.
Sen miydin lan arkadan tüküren şerefsiz? Ozi bir arkana bak bazen. <laughs> O arkanda pis pis tüküren vardı.
Ee, sol, sol aşağıdan geliyor. Siz orayı göremiyorsunuz.
A- ağır gelecek şu an. Acayip.
Ağır bir şey gelecek harbiden. Dur. Daha yeni geliyor.
Oraya tel aslında iyi oluyor. Yavaşlatıyor onları.
Hı, koydum teli ya işte.
Gas mask right.
Akıl kardeşim.
Geber lan. Geber. Geber.
Kokulular geldi.
Bok koktu. Sağ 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 aman tanrım.
O zaman tam önüme geçiyorum var ya atış derken.
Aa, bazen sen de yapıyorsun Ozan.
Evet evet.
Ozan diyorum Mertcan. Tam sıkıyorum ya bir yandan fiu diye geçiyor.
Ben fark ediyorum. Ben bilerek yapıyorum. Yani koşmak için.
Muhakkak kurşun geliyordur sana, haberin olsun.
Ben seni fark ediyorum ya.
Helal et.
Bu arada e, W ve şey S'ye basarsak recoil daha güzel oluyor. Sekmiyor silah. Normal sprey yapınca çok sek.
Evet gidiyoruz.
Bende üç yüz altmış beş para var. Par şeyiniz merminizi buradan alın da. Şu tarıtları da bir canlandıralım geldiğimizde.
Aynen ben burada alıyorum. Ben açtım onları.
Şimdi bu tarafta elektrik var mıydı her yerde?
İlk koyduğum tarıt kırılmış lan. Ayıp. Tam şey yaklaşmasanıza ben ta ileriden koşacağım.
Şimdi o zaman param ne kadar?
üç yüz altmış beş.
Şuradan şeyi alsana. Üç, üçüncü seviye silahları.
Tamam. Medkit bulursanız ba- bana basın.
Burada ta
Gerçi sende var.
Gel bende var gel.
machine gun yok. Bir tane machine gun alayım.
Weaponry ee,
Benim üç yüz elli beş vardı da biliyorsunuz mu?
Tier üç Primary. Al gel.
We got a fifty cal.
Assault Shotgun var. Bullpup Rifle.
Oo shotgun çıktı mı? Çok güzel.
Bana şu canı bassana.
Evet. Evet shotgun çok iyi oldu. Benim shotgun çok yüksek seviye.
Tamam.
Burada.
Duruyorum.
Merkezi bir noktada şunu koyalım.
Auto turret is set.
Şimdi başka kimin üçüncü seviye silahı var?
Ben şu Combat Shotgun'ı Primary'yi alayım pistol yerine.
Şu Bullpup Rifle Ufka bu senin silahın.
Aa.
Bunu al.
Where are you hiding,
Hangisi?
Primary değil de şöyle adam gibi bir şey var mı ya?
Creeper?
Pistol.
Hangisi Mertcan? Pra Combat mı? Öbürü mü?
Bullpup Rifle yazan.
Replay.
Bullpup Rifle.
Alayım.
Benim şu an silah çok güzel oldu.
Tamam.
Bakayım. Başlıyor mu? Başladık mı?
Ta.
Oy.
Hı, tamam.